Her sabah Koza T V ekranlarında canlı yayınlanan Günaydın Akdeniz bu sabah Taşköprü önünden izleyicileriyle buluştu. Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan'ın konuk olduğu Günaydın Akdeniz'de sandığa mutlaka gitmelisiniz diyerek Koza T V ekranlarından yurttaşlara seslendi.
Koza T V izleyicilerine ve Koza T V üzerinden tüm Türkiye'ye sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Seçimlerin son günlerindeyiz ve Türkiye e, hakikaten de tarihi bir seçime giriyor. Ve bu seçimlerde Türkiye'nin kaderini belirleyecek oy kullanacaksınız. Sevgili vatandaşlarım, öncelikle mutlaka oy kullanmaya gidiniz, oyunuzu kullanınız. Hangi partiye, hangi Cumhurbaşkanı adayına oy verecekseniz verin ama mutlaka sandığa gidin diye söze başlamak isterim.
Sinan Oğan yurttaşların kendisine neden oy vermeleri konusunda da açıklamalarda bulundu.
Neden Sinan Oğan'a evet. oy vermez, vermelisiniz? Neden diğer üç adaya değil? Öncelikle Sinan Oğan Ata İttifakı'nın adayıdır. Ata İttifakı'nın yanında H D P, sağ yanında H D P, sol yanında Hüdapar yok. Ata İttifakı hiçbir terör örgütü ve uzantısıyla bir bağlantı içerisinde değil. Ata İttifakı oy almak için diğer <clears throat> terör sempatizanlarına şirin gözükecek hiçbir şey yapma gayreti içerisinde değil. Ata İttifakı ne mutlu Türk'üm diyene sözünü göğsünü gere gere söyleyen siyasi partilerden oluşuyor. Peki neden Sinan Oğan'a oy vermelisiniz? Çünkü Sinan Oğan geleceği temsil ediyor. Artık yirmi yıllık köhnemiş iktidardan ve ki köhnemiş muhalefetten yorulmadınız mı? Siz evinize zeytin bile almaya giderken en iyisini almaya çalışıyorsunuz imkanınız doğrultusunda. Neden Cumhurbaşkanı adayının köhnesini alasınız, seçesiniz? Neden Cumhurbaşkanı adayının en modernini, en gencini ve Türkiye'yi geleceğe taşıyacak olan en eğitimli ve donanımlısını seçmeyesiniz? Size Sinan Oğan'ı seçmeniz için onlarca, yüzlerce sebep sıralayabilirim.